Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize yeniden Sinem Çokyılmaz Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şöyle noodle'dan brownie yapmayı deneyeceğiz. Hazırsak hemen malzemelerle başlayalım. Şöyle az ve ucuz malzemeyle brownie yapacağız. Malzemelerimiz şöyle bir paket noodle'ımız var. Bir su bardağı sütümüz var. iki yemek kaşığı toz kakaomuz var. üç yemek kaşığı da toz şekerimiz var. Hazırsak hemen yapılışına geçebiliriz. Böyle sütümü ekledim. iki yemek kaşığı kakaomu ekledim. üç yemek kaşığı toz şekerimi ekledim. Ocağa alıp kaynamasını sağlayacağım. Evet, şimdi böyle ocağa aldım. Güzelce bütün hepsini karıştırıyorum homojenize bir kıvam olması için. Ee, kaynamaya başladığında da ocaktan alacağım. Evet, sosumuz oldu. Kıvamı şu şekilde. Hemen noodle'ımı açıyorum. Ama şöyle sosun böyle iki üç dakika ılımasını bekleyin siz. Ben de bekleteceğim. Evet, şimdi ılıyan sosumuzu hazır noodle'ımıza ekliyorum. Minicik kavanoz alayım. Sonra bunu kapatıyorum. Güzelce çekmesini bekliyorum. Yaklaşık bir altı yedi dakika. Aceleniz yoksa bir on dakika falan bekleyin işte. on dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi çikolatalı noodle'ımız hazır. Şöyle bakıyoruz. Zaten bayağı sosumuzu çekmiş. Bunu bir tabağa çevireceğim. Fazla çikolatasını da alabilirsiniz. Almayabilirsiniz. Bismillah. Çikolatalı hazır. Sosun fazlasını ben kenara aldım. Sunum yaparken şöyle ekleyebilirsiniz yedikçe. Şimdi tadına bakacağım. Bakamıyorum. Bir şey diyeyim mi? Deneyin. Gerçekten. Kaç para bunlar?
Altı lira, yedi lira.
Kakaoyla yaptık zaten. Kakaoyla. Çikolata da değil. Bence mükemmeldi. Sosu da kaldı. Ben ekleye ekleye bunu yerim gerçekten. O zaman böyle pratik ucuz tarifler için hemen kaş, aş, aşağıdan. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmazsınız. Çok sevinirim. Bunu mutlaka deneyin. Allah'a emanet olun.